Hoş geldiniz yeni bir bölüme. MineBlocks'ın iki MineBlocks rehberi ikinci bölüme hoş geldiniz. Yeni bir şey yapacağım. Yeni bir yer açacağım. Çünkü öncekisi olmadı. Ne oluyor? Bir sorun çıktı. Ondan herhalde. O, o şey oldu işte. <laughs> Bok ettik biz onu. Her şeyi battı gitti. Artık ne varsa ne yoksa hepsini batırdık. Ben de sildim. Yeniden açıyorum. Hayır, hayır. Şu anda bir normal siteden açıyorum. Normalde bilgisayarda indirebiliyorsunuz da benim bilgisayarımda vardı. Bak bu sefer açılmazsa var. Bak. İşte bak ben bunu sevmiyorum ya. Silmesi güzelmiş. Ee, evet. Bu sefer yeniden koyacağız. Bakalım ne yapacağız. Tabii benim şu anda açtığım sitenin silver games nokta com. Bundan W W yani. Bundan şey açabiliyorsunuz. Minecraft skininizi yapabiliyorsunuz. Ben bir ara denemiştim bir iki kere. Ama eskiden açılıyordu, şimdi hiç açılmıyor. Bir, ne olduysa artık bilgisayar direktmen kapatıyor. Geçen videomu on beş kişi izlemiş. Ve bir kişi beğenmiş. Artık ben de beğeneyim dedim. Evet. Bu oyunu en az dört beş milyon kişi oynuyor. Civarında da o civarda da izliyor. Güzel oyun. Onun için oynuyorlar da diyoruz ve başlıyoruz. Şansa yaver bir yerde başladık. Chest'ler de var. Ben böyle yerleri seviyorum. Böyle hani elimizle kırınca gelmiyor ya, sinir oluyorum. Bak uf. Niye yün vermiyor ya? Niye ya? Havucumuz var. Kabus. Bunlar ne işe yarar ki? Aksi. Topaz ne ya? Oo, bakın bakın bakın. Bakın. Bir tane de chest alalım. Bakalım başka yerlerde var mı?
Zamanımız daralıyor. Sevmiyorum. Abi chest oho. Devam var inşallah. Kömürü de lazım. Benim sesimden çok klavyenin sesi çıkıyor. Önceki videoda. Biliyorsunuz Dungeon Rampage e, çekmiştim önceden. Dungeon Rampage. İsteyenler oynanabilir yani, oynanmaz demiyorum. Gayet güzel oyun oyunda. Böyle şey eski tarihteki gibi yapmış ya. Ben onu sevdim. Boşu boşuna girdim ya. Şimdi ikisini kır da git boşu boşuna tahtaya ağaca. İyi ki demirimiz var, şey yapacağız. Yatak bulmak kolay olacak. Sadece ya on beş dakikalık çekeceğim ya da sekiz dakikalık çekeceğim. Ee, daha şeyimi tam doğrulayamadım. YouTube'u. YouTube hesabımı ondan. Yani on beş kişinin üç kere ben izledim desek on iki kişi izlemiş oluyor. Bu da büyük bir sayı. Bence ilk videoda bu kadar az kişi izlediğini sanmıyordum. Şimdi gel de yeniden yap. Öldür, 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 öldür. Ah, yumurta da işe değil. <laughs> Bir kere vurdum ya herhalde. Şeyde fark ettim. İlk videomuzda hani Creeper geldi ya. Ben onu hiç fark etmedim. Sonradan videoyu iyice izledim. Bakayım gerçekten tıs diye ses çıkartıyor diye. Baktım. Hayvan oğlu hayvan Creeper'mış. Biliyorsunuz bu oyunu bazı arkadaşlar, bazıları güzel değil diyor. Aha Naranza. <laughs> Haybi. <laughs> Şimdi hemen buraya bir tane şey koyalım. Şansa bak be.
Şimdi size şeyi de göstereceğim. Bilgisayar bu arada niye kasıyor? Bir dakika. Ben onu bir çözmem lazım. Tamam, çözdüm. Evet arkadaşlar, bir, e, aslında şu kadarlık bir işti. Steam'de yok ha. Şunlardan şey yapabilirsiniz. İp. Bildiğimiz ip. Bakın nasıl yapılıyor. Bir tanesi böyle kaydığımızda böyle fiber. Of, otuz iki tane fiber. sekize. Old Raglan neydi ya, ben unuttum. Bilmem valla ben de ya. Patato. Of. Nerede bizim steklerimiz? Şuraya da bir craft kuralım. Yanlış. Evet, şimdi gidelim. İyi ki de bunları koymuş ya. Güzel seed çıkmış. Uhu. Adamlar daha yeni loot verdi. Pik, verdikleri pickaxe niye bile yarım yarım götürüyorlar ki bunlar? Niye ya? Oho, diamond. Oy. Diamond. Yaşasın, diamond kazandım. Karantina'yı de almayı almadan gittik. Geri dönüşü de var. Oho, uzayıp gidiyor. Ve akşam oluyor. Öyle deniz falan varsa çok sevineceğim. Oh tamam arkadaşlar, ben böyle deniz kenarında yapacaktım zaten evi. Öyle düşündüm. Şimdi yapıyoruz. Bakın. Şimdi bunda da boğulma şeyi var. Biraz sonra çıkacak. Ha, çıktı. Sahilde bir ev. Bunlar da map yapacağım. Kendimden oynayacağım.
Evet, şimdi hemen yapalım. Crafting'e gidip getireyim mi acaba ya? Şimdi boş boşuna oradan gitmesin ya. Akşam oluyor ya. Koş koş koş. Bunda da hızlı koşamıyorsun ki. Öf, sinir oluyorum böyle bek olunca bakmadan işte. E, buraya bakınca işte görevler. Lan çıkamıyorum. Oraya işte T'ye basınca görevleri gösteriyor. Sanırım on on beş on dakika oldu herhalde. on bir dakika olmuş toplamda. Videomuzu e, sonradan keseceğiz. Ve güncelleyeyim şeyi. Hemen yapımına devam edeceğiz. Bunu YouTube'a atacağım. İlk başta bir kapı falan yapalım. Sonra bitiririz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere diyoruz. Ve